Sweet. Yaraklık yapma. Ver. Sen o götünü sikerim hadi. Hadi bakalım. Hadi Sweet'cim. Sweet'im Sweet'im aslan Sweet'im hadi. Amına kodumun çocuğu ya. Yarrak kafalı. Hadi a. At buraya X yarram. Amına koyayım ya. Uzattı. Evet. Devam devam. Oğlum devam etsene be. Oğlum be ne kahpeymişsin be. Sen harbi var ya köprü altı çocuğusun ya. Amına koyayım ya. Hadi. Atarsın. Atmazsan var ya senin o sülaleni sikeyim. Amına koyayım o ananın amına kafamı sokayım ya. Hadi. Lan oğlum hadi sene be. Hadi sene be. Evet. Devam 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 devam. Yarrağımın kafası. Amına koyayım senin ananın amına kafamı sokayım ya. Orospu çocuğu ya. Güzel. Güzel takla. Takla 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 takla. Sabun takla. Devam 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 amına korum devam devam et. Devam et devam et. Yarram ilk saat. Evet. Devam. Bir de uzattı. Oğlum be. Güzel. 3000 kar amına korum be. Ne gelirse kar. Ananın amına kafayı sokunca değil mi? Verirsin yarrağımın kafası. Hadi amına koyayım. Demek ananı seviyorsun. O senin ananın amcına koyayım. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Amına koyayım ya. He. Sonda da öyle bir şeyler ödemez ki. Ödemez ki iktidarsız pezevenk. Amına kodumun çocuğu. O ananın amını sikeyim. Orospunun çıkarttı. Hadi ben siktirir giderim. Amına kodu.